Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarla şakalaşırdı. Ya Eba Umeyr ma fe'alen nugayr. Evet. Şimdi Ebu Umeyr ne yaptı? Nugayr. Manası bu hadis-i şerifin. Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın bir kardeşi vardı. Küçük bir kardeşi. Ona şöyle derdi. Ömerciğin babası anlamında Ebu Umeyr. Ebu Umeyr Ömerciğin babası manasına. Ebu Umeyr'in Nugayr adını verdiği serçeye benzeyen bir kuşu vardı. Bir gün bu kuş öldü. Ebu Umeyr de çok üzüldü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes'in yanlarına gittiğinde o küçük kardeşinin üzüldüğünü görünce ona dedi ki Ebu Umeyr مَا فَعَلَ Nugayr, ne yaptı Nugayr diye tesellide bulundu. Efendimiz çocuklarla çocuklaşıyordu. Torunlarını seviyordu. Torunlarının üzülmesiyle onları teselli ederdi. Ondan sonra bizler de Efendimiz'i ne yapmamız lazım? Örnek almamız lazım. Çocuklarla şakalaşmamız, ondan sonra onları mutlu etmeye gayret etmemiz gerçekten de önemlidir değerli kardeşlerim. Çocuk deyip geçmeyeceğiz. Yani nice kitaplar yazılıyor. Kişisel gelişimle alakalı, çocuk terbiyesiyle alakalı. Yani herkes bir şeyler yazıyor. Ama Efendimizin hayat tarzına bakalım. Ne yapardı? Çocuklarla ne kadar ilgilenirdi? Bunlara baktığımız zaman gerçekten de doğru yolu buluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.